İkinci bab, Berahin-i Tevhidiyeye dairdir. Dünyaya iman için gönderilen ve bütün kainatta fikren seyahat eden ve her şeyden halıkını soran ve her yerde Rabbini arayan ve hakkal yakin derecesinde ilahını vücubu vücut noktasında bulan dünya misafiri, kendi aklına dedi ki, gel vacibül vücut Halık'ımızın vahdet bürhanlarını temaşa için yine beraber bir seyahata gideceğiz. Beraber gittiler, birinci menzilde gördüler ki, kainatı istila eden dört hakikat-ı kutsiye, vahdeti bedahet derecesinde istilzam edip isterler. Birinci hakikat, uluhiyet-i mutlakadır. Evet, nevi beşerin her taifesi birer nevi ibadet ile fıtri gibi meşgul olması ve sair zihayatın, belki cemadatın dahi fıtri hizmetleri birer nevi ibadet hükmünde bulunması ve kainatta maddi ve manevi bütün nimetlerin ve ihsanların her biri bir mabudiyet tarafından hamd ve ibadeti yaptıran perestişe ve şükre birer vesile olmaları ve vahiy ve ilhamlar gibi bütün tereşşuhat-ı gaybiye ve tezahürat-ı maneviyenin bir tek ilahın mabudiyetini ilan etmeleri, elbette ve bedahetle bir uluhiyet-i mutlakanın tahakkukunu ve hükümferma olduğunu ispat ederler. Madem böyle bir uluhiyet hakikati var, elbette iştiraki kabul edemez. Çünkü uluhiyete yani mabudiyete karşı şükür ve ibadetle mukabele edenler, kainat ağacının en nihayetlerinde bulunan zişuur meyveleridir ve başkaların o zişuurları memnun ve minnettar edip yüzlerini kendilerine çevirmesi ve görünmediğinden çabuk unutturulabilen hakiki mabutlarını onlara unutturması, uluhiyetin mahiyetine ve kutsi maksatlarına öyle bir zıddiyettir ki, hiçbir cihetle müsaade etmez. Kur'an'ın çok tekrar ile ve şiddetle şirki red ve müşrikleri cehennem ile tehdit etmesi bu cihettendir. İkinci hakikat, rububiyet-i mutlakadır. Evet, bütün kainatta, hususan zihayatlarda ve bilhassa terbiye ve iaşelerinde, her tarafta aynı tarzda ve umulmadık bir surette, beraber ve birbiri içinde hakimane, rahimane bir dest-i gaybi tarafından olan bir tasarruf-u âm, elbette bir rububiyet-i mutlakanın tereşşuhudur ve ziyasıdır ve tahakkukuna bir bürhan-ı kat'îdir.
Madem bir rububiyet-i mutlaka vardır, elbette şirk ve iştiraki kabul etmez. Çünkü o rububiyetin kendi cemalini izhar ve kemalatını ilan ve kıymetli sanatlarını teşhir ve gizli hünerlerini göstermek gibi en mühim maksat ve gayeleri, cüz'iyatta ve zihayatta temerküz ve içtima ettiğinden, en cüz'i bir şeye ve en küçük bir zihayata kendi başıyla müdahale eden bir şirk, o gayeleri bozar ve o maksatları harap eder. Ve zişurun yüzlerini o gayelerden ve o gayeleri irade edenden çevirip esbaba saldığından ve bu vaziyet rububiyetin mahiyetine bütün bütün muhalif ve adavet olduğundan, elbette böyle bir rububiyet-i mutlaka hiçbir cihetle şirke müsaade etmez. Kur'an'ın kesretli takdisatı ve tesbihatı ve ayatı ve kelimatı, belki hurufatı ve heyatı ile mütemadiyen tevhide irşadatı bu büyük sırdan ileri gelmiştir. Üçüncü hakikat kemalattır. Evet, bu kainatın bütün ulvi hikmetleri, harika güzellikleri, adilane kanunları, hakimane gayeleri, hakikat-ı kemalatın vücuduna bedahetle delalet ve bilhassa bu kainatı hiçten icat edip, her cihetle mucizatlı ve cemalli bir surette idare eden Halık'ın kemalatına ve o Halık'ın ayne-i zişûru olan insanın kemalatına şehadeti pek zahirdir. Madem kemalat hakikati vardır ve madem kainatı kemalat içinde icat eden Halık'ın kemalatı muhakkaktır ve madem kainatın en mühim meyvesi ve arzın halifesi ve Halık'ın en ehemmiyetli masnuu ve sevgilisi olan insanın kemalatı haktır ve hakikatlıdır. Elbette bu gözümüz ile gördüğümüz kemalli ve hikmetli kainatı, fena ve zevalde yuvarlanan ve neticesiz olarak tesadüfün oyuncağı, tabiatın mel'abegâhı, zihayatın zalimane mezbahası, zişurun dehşetli hüzüngâhı suretine çeviren ve asarı ile kemalatı görünen insanı, en biçare ve en perişan ve en aşağı bir hayvan derekesine indiren ve Halık'ın ayne-i kemalatı olan bütün mevcudatın şehadetiyle, nihayetsiz kemalatı kutsiyesi bulunan o Halık'ın kemalatını setredip, perde çekerek, netice-i faaliyetini ve hallakiyetini iptal eden şirk, elbette olamaz ve hakikatsızdır. Şirkin bu kemalat-ı ilahiyeye ve insaniye ve kevniyeye karşı zıddiyeti ve o kemalatları bozduğu ikinci Şua Risalesinin üç meyve-i tevhide dair birinci makamında kuvvetli ve kat'î deliller ile ispat ve izah edildiğinden ona havale edip burada kısa kesiyoruz.